Arkadaşlar merhabalar. Beraber birkaç tane hisseye analiz yapacağız. Öncelikle bu anlattıklarım kesinlikle al-sat tut tavsiyesi değildir. Eğer analizlerimi beğeniyorsanız videonun altında bulunan katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yeni hisse serimize başlıyoruz. İlk hissemiz şu anda gübre fabrikaları. Gübre fabrikaları öncelikle geçmişe baktığımız zaman bizim bu şekilde bir üçgenimiz varmış ve üçgen boyu kadar baktığınız zaman bunu buraya koyduğunuz zaman üçgen boyu kadar yükselmiş ve formasyon tamamlanmış. Şimdi tekrardan yeni bir formasyon içerisine bürünmek üzere. Burada baktığımız zaman bir yükselen trendimiz var. Dokunuşlarımız gayet nizami. Bu dokunuşları baz aldığınız zaman şu anda mini yükselen trend ile bizim Fibonacci arasında bir sıkışmaya doğru ilerliyor. Yani ne zaman ki bu trend dokunmuş, bakın dokunmuş, yükselmiş, dokunmuş, yükselmiş. Tekrar dokunuştan sonra yeşil mum almış. Yani tekrardan 37.76'lara kadar gidebilir hissiyatı burada vermekte. İlk başta tabii ki de burada 35.50 üzerinde kalıcı olması lazım. İndikatörlere baktığımız zaman burada Vortex çok küçük bir sata geçmiş ama yani böyle tamamen kapatmamış. Hala mavi baktığımız zaman onu takip ediyor şu anda gözükmekte. Bollinger'e bağlı indikatöre baktığımız zaman herhangi şekilde bir sat sinyali yok. 15 Ekim'den beri şu anda hisseyi taşıyor. Bollinger'e buraya eklediğimizde bakalım farklı bir şey var mı diye inceleyelim. Ufaktan bir daralmaya doğru ilerliyor ve Bollinger'in bizim basis orta noktasının üstünde bir kapanış yapmış. Yani bu daralma ile birlikte tekrardan bir hareket gelebilir. Tabii ki de burada baktığımız zaman gübre fabrikaları bilançosu açıklandı mı bilmiyorum. Belki bilanço ile beraber burada bir sıkışma ile beraber tekrardan yukarı veya aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Bu rakamlara göre bunu takip edebilirsiniz. Trend testimiz şu anda gözüken 34.92. Buradan ben KERVT'ye geçiyorum. KERVT'de yine aynı şekilde bir üçgenimiz var. Bu üçgene baktığımızda yine nizami şekilde bir çalışıyor. 6.92 üçgenin dibi, 7.56'da düşeni kırma hareketi olarak takip edebilir. Buralara alarm kurabilirsiniz. Aynı şekilde Vortex'e baktığımız zaman şu an sat sinyalinde mavi hala peşinde. Bu gayet güzel görüntü. Bollinger'e göre şu anda bir al sinyali yok. Ama ve lakin herhangi şekilde bir dönüş olursa burada ufaktan böyle bir yataya bağlamış ama daha hala güvenli bir al sinyali burada gözükmemekte. ADX'e baktığımız zaman düşen trend şu anda güçsüzleşmiş. Bu da genel olarak güzel gözükmekte. Bollinger'i aktif hale getirdiğimizde bizim şu anda Bollinger'in dip noktası aynı zamanda bizim trend desteğimizi tekabül etmekte. Bu da dediğim gibi iki rakama göre hareket edebilir. Bu iki rakam takip edilip alarm kurulabilir. 6.92 aşağısı sıkıntı yaratabilir gibi bir yorum yapabiliriz KERVT için. Ben buradan şişeye geçiyorum. Şişe fabrikalarında yine aynı şekilde bizim ana trendimiz var. Bu 18-16 Mart'tan itibaren hala çok güzel çalışan bir ana trendimiz. Bu ana trende göre baktığımız zaman şu anda trend dokunuşu geldi.
Burada eğer ki 6.79 altındaki kapanışlar trendi bozacaktır. Aynı zamanda bir düşen trendimiz de var. Yani tekrardan yükselen trende geçmesi için de 6.87, 6.90 rakamların üzerine kapanışlar tekrardan düşen trendi kırıp bir üst trende geçiş yapacaktır. Buradaki rakamlar buna göre önemli. Bollinger'e baktığımız zaman dar bir alandayız. Şu anda dip bölgemizde Bollinger'e göre 6.70 ama aşağı doğru bir açılması olmadığı için düşen devam edecek algısı burada yaratmamakta. Base noktamızda 6.87 olarak gözükmekte. İndikatörlere baktığımız zaman Vortex sata geçmiş. Hemen hemen 19 Ekim'den itibaren ilk defa sata geçmiş şu anda. Ama yine çok böyle kopartmış diyemeyiz ortalığı. Bollinger'e bağlı indikatörümüzde çok minik sata geçmiş. Yani ufak bir yeşillenme. Büyük ihtimalle Cuma ve Perşembe günlerindeki BIST'in bozuluşuyla beraber tekrar geriledi. Eğer pazartesi günü tekrar güzel bir açılış yaparsak burası toparlayabilir. ADS'e baktığımız zaman şu anda zayıf bir trend kuvveti olarak yorumlayabiliriz. Şişeyi de yine bu rakamlara göre takip edebilirsiniz. Ben buradan Menderes'e geçiyorum. Menderes'i yine aynı şekilde incelediğimiz zaman bizim bir yükselen trendimiz vardı. Hemen hemen 24 Eylül'den beri bu yükselen trend ne zaman dokunmuş? Nizami şekilde çalışmış ve hisse yukarı doğru itmiş. Ama maalesef ki yükselen trend 23 Ekim itibariyle aşağı doğru kırılıyor. Aynı zamanda kırılan nokta 0.618 fibosu ama 0.5 bizim pivot rakamımız çok güzel destek olmuş ve üstüne tutmuş. Yani burada 3.34 desteğimiz, 3.51 direnç seviyemiz olarak yorumlayabiliriz. Bu da şu anda geçmişte aynı seviyeye gelmediği için tekrardan bir düşen veya yükselen olarak bunu ilerleyen zamanlarda yorumlayacağız. Bu da Fibo rakamlarından şu anda yararlanıyoruz. Vortex'e baktığımız zaman şu an sat sinyale geçmiş durumda. Bollinger'e baktığımız zaman zaten en son 21 Ekim'de sata geçmiş. Yani şu noktadayken sat sinyaline vermiş aslında. Yani o indikatöre göre baz alsaydık, şuradaki sat sinyali uysaydık burada rahatça işi kurtarmıştık gibi bir görüntü vermekte. Düşen trendin zayıflaması gayet şu anda olumlu olarak bakıyorum. Bollinger'e eklediğimiz zaman ise aşağıya doğru bir açılma olmadığı için bu gayet güzel. Tekrardan da bir dağılmaya doğru giderse yeni bir hareket bekleyebiliriz Menderes için. Şimdi bu kadar. Bu değerleri buna göre takip edebilirsiniz. Ben buradan VESBE'ye geçtim. VESBE'de yine aynı şekilde biz büyük çapla burada baktığımız zaman ilk başta bu grafiği ben profilimden bakabilirsiniz. Daha geçmişte de paylaşmıştım. Videosunu çekmiştim. Baktığınız zaman nizami şekilde bir fibosu kırıldıktan sonra 1.618 fibosuna kadar bir çıkış yapıyor ve altına doğru sarkıyor. Ama oyundan düşmüyor. Ben hala buradayım diyor. Siz rahat olun diyor ve bu da çok güzel bir gizli destek oluşturmuş. Yani şu anda bir sıkışma hareketine doğru ilerliyor. Aşağı doğru bassalar dahi trendimiz 32.80 altına inmediği sürece problem yok. 32.98 desteğimiz Fibo desteğimiz. Eğer burada yeni bir rakam belirlemek istiyorsak yine bu şekilde bir Fibonacci çekeriz ve baktığımız zaman 33.40, 33.76 sıralı dirençlerimiz yorumu yapabiliriz. İndikatörlere baktığımız zaman Vortex'te en son 20 Ekim sat sinyali geçmiş ama herhangi bir şekilde bir al sinyali şu anda yok. Ama yakın temasta ilerliyor. Bollinger'e bağlı indikatörümüz ufak bir yataya bağlamış. Yani yakın zaman tekrardan bir hareket gelebilir.
Burada ADX'te ufaktan yine bir yataya bağlamaya doğru dönecek bir hareketi var. Eğer yükselirken ADX kuvvetlenirse bu da güzel bir görüntü olacaktır. En son olarak Bollinger'e eklediğimiz zaman ise yine bir daralma hareketine doğru ilerliyor. Bakın alt yataya bağlamış, üst toparlıyor. Yani daraldıkça yeni bir hareket beklemek de doğru olacaktır. VESBE'yi yine bu şekilde takip edebilirsiniz. Ben buradan Teknosa'ya geçiyorum. Teknosa bizim yine aynı şekilde 30 Eylül'den beri çok güzel nizami şekilde bir yükselen trend içerisindeyiz. Ve 0.618 Fibo'su 9.64 güzel bir destek oluşturmuş bu noktada. Burada trendimiz 9.64 altına inmediği sürece problem yok. 9.64 aynı zamanda bizim Fibo rakamımız olarak yorumlayabiliriz. Bunun altına inmediği sürece, kapanış yapmadığı sürece problem yok. Ama trend desteğimiz 9.51 olarak yorumlayabiliriz. Bunu aynı şekilde bir üst rakamımız şu anda 11.29 olarak gözükmekte. İndikatörlere baktığımız zaman herhangi şekilde bir sat sinyali yok. En son 16 Ekim'de aldığımız ve hisseyi hala taşıyor. Ama yakın temaslı olarak şu anda gözükmekte. Bollinger'e bağlı indikatörlere baktığımız zaman ufaktan bir sata doğru ilerlemiş ama bir sat sinyali gelmemiş. ADX'de şu anda yani trendimiz gayet kuvvetli yorum yapabiliriz. Burada dağılmayla beraber bir hareket gelmiş ve Bollinger'in çok üstüne çıktığı için ufaktan bir geri çekim yapmış. Yani Bollinger de bu yukarı doğru açılış yaparsa hisse daha rahat bir şekilde yukarı doğru çıkış yapabilecektir. Yine buna göre takip edebilirsiniz. Ben buradan DGGYO'ya geçiyorum. Doğuş Gayrimenkul yine aynı şekilde bizim burada büyük çaplı bir üçgenimiz var. Bu üçgene nizami şekilde baktığımız zaman tahmini olarak 4 Kasım 6 Kasım'a kadar bir hareket vermesi gerekiyor. Yukarı ve aşağıya doğru her türlü alarm kurabiliriz. Yukarıki rakamımız şu anda 10.15. Kanal dibimiz şu an 9.28 olarak yorumlayabiliriz. İndikatörlere baktığımız zaman çok ufak bir sat sinyali gelmiş ama her an toparlayacakmış gibi gözüküyor. Yine Bollinger'e bağlı indikatörümüz ala geçmiş. Sat ve al dip dibe şu anda gözükmekte. ADX'in zayıf olarak yorumlayabiliriz. Bollinger'e eklediğimiz zaman dar bir alandayız. Bollinger'in dip noktası aynı zamanda bizim trendimizin dip noktasında, üçgenin dip noktasında gözükmekte. Bir daha hareketlenme var. Dibe değmiş, üstü doğru çıkmış. İki rakamı baz alaraktan hisseyi takip edebilirsiniz. Ben buradan AVTUR'a geçiyorum. Avrasya Petrol'de de yine aynı şekilde bizim çok güzel bir üçgenimiz var. Hem yukarı hem aşağıya. Alarm kurulabilir. Dibe geldikten sonra yukarı, yukarı geldikten sonra aşağı satılabilir. Eğer üst kanal kırılırsa test beklenebilir. Alt kanal kırılırsa stop olunabilir tarzında yorumlayabiliriz. Burada baktığımız zaman Vortex 22 Eylül'den beri herhangi bir şekilde sat sinyali yok. Yakınlaşma var ama gayet hala güvenli bölge içerisinde. Bollinger'e bağlı indikatörümüzde çok minik bir sata geçmiş ama tam onaylanmış diyemeyiz. Düşen trendle beraber ADS kuvvetsizleşmiş. Yani bu gayet güzel bir şey. Bollinger'e eklediğimiz zaman Şu anda bir toparlanma içerisinde. Demek ki biraz daha vadesi var gibi gözükebilir. Maksimum dediğim gibi 9 Kasım'a kadar artık burada hareketlenmesi lazım. Bu rakamları buna göre baz alabilirsiniz. Ben buradan KLG'ye geçiyorum. Yine Kiler gayrimenkul tarzı hisseler yapabileceğimiz tek şey bizim dönüş Fibonacci'si çekmek. 12.23 şu anda ilk desteğimiz. Onun altı 10.74 olarak gözükmekte. Yine bu iki rakama göre takip edebilirsiniz burada. İndikatörlere baktığımız zaman herhangi şekilde bir sat sinyali şu an daha hala gelmemiş ki taban yapmasına rağmen. ADX hemen kuvvetsizleşmiş düşüşle beraber gerçekten ama 52 iyi bir, güçlü bir ADX diyebiliriz. Bollinger'e baktığımız zaman toparlanma içerisinde base noktamızda bizim ana desteğimiz bir noktasına kadar gelmiş. Yani hisse varsayalım ki buraya kadar sekti. Buradan tepki alırsa hisse tekrardan 12.23'e geldikleri zaman bu da alım seviyesi olarak değerlendirilebilir gibi yorum yapabiliriz. KLGYO şimdilik bu kadar. Buradan AKYHO'ya geçiyorum. Akdeniz Yatırım Holding de yine aynı şekilde bizim güzel bir yükselen trend içerisindeyiz. Bu trend dokunduktan sonra yukarı doğru bir tepki yaşamışız. Eğer düşüş devam ederse senaryo 1, 5.92 burada maliyet düşümü veya alım seviyesi olarak değerlendirilebilir. 8.70 ise önümüzdeki ilk direnç olarak yorumlayabiliriz. Vortex'te herhangi şekilde bir sat sinyali yok. Birleşmeye doğru ilerleyiş var ama tam olarak satmış veya sat diyemeyiz. Bollinger'e bağlı indikatörümüz de aynı şekilde şu anda bir sata doğru ilerleme var ama tam olarak sat sinyali gelmiş o değil. ADX'imiz gayet kuvvetli olarak gözüküyor. Bollinger'e eklediğimiz zaman yine aynı şekilde bizim base noktamızdan da gizli destek olarak 6.42 dönüş sağlanabilir. Buradaki iki rakamı baz alaraktan hisseyi takip edebilirsiniz. Ben buradan ATEX'e geçiyorum. Akın Tekstil'de yine bir üçgenimiz var nizami şekilde. Düşeni kırmaya çalışıyor, zorluyor. Önümüzdeki günlerde 20.42 üzerindeki kapanışlar düşeni kıracaktır. Ama ve lakin trenddeki 19.84 altı stop olarak değerlendirilebilir. Bollinger'e baktığımız zaman daralma tekrardan geliyor. Bu daralma hareketle beraber tepki bekleyebilirsiniz. Her zaman ne kadar daralırsa o kadar daha sert tepki gelecektir. Yorumu yanlış olmaz. Vortex'imize baktığımız zaman çok da yanlış bir şey yok. Al satlar dip dibe, hala bir şey belli değil. Yani bir kararsızlık içerisinde. Önümüzdeki günlerde bu netleşecektir burada. ADX'imiz düşüşle beraber zayıflamış. Bu gayet güzel yorum yapabiliriz. Buraya göre yine üst ve alt tarafa alarm kurulabilir. Ben buradan BRKSN'ye geçiyorum. Berkosan'da yine geçmişte bu şekilde bir üçgen çizmişiz. Üçgenin hedefi baktığın zaman ilk hedefe ulaşmışız gibi gözüküyor. Buraya koyduğun zaman bu bizim ilk hedefimizdi. Eğer ikinci bir hedef belirlersek, üçgeni biraz daha sapını uzatırsak bu da ikinci hedef olarak yorumlayabiliriz. Bir tık daha üstü. Hayır, ben daha üçüncü hedefe gideceğim diyor eğer hissederse bu da en dip seviyesini baz alırız ve bunun kırılım noktasına koyduğunuz zaman bu tarz hisselerde alarm çok önemlidir. Az önce belirttiğim üçgenlerde 9.59'da en tepesi olarak gözükmekte. Şu anda formasyona göre, üçgen kırılımına göre hareket etmiş ve yukarı doğru çıkış yapmış. Buraya bir Fibonacci çektiğimiz zaman ise baktığınız zaman hisse bir fibosunu kırmış ve tam o noktada kapanış yapmış. Yani 6.95 üstünde kapanış yaparsa 7.93'e kadar çıkabilir. 6.95 aşağısına sarkmalar aynı zamanda buradaki mini yükselen trendde bozulacağı için tekrardan 6.61 bizim desteğimiz olarak gözükmekte. Buna göre burada değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu kadar. Teşekkür ederim.
Shutterstock Music.